Merhaba, hadi gelin bugün beraber Waikiki'deki fiyatları inceleyelim. Fiyatlar indirimli gibi ama e, dört yüz beş yüz liradan başlıyor tek ürünler. Bu kısımda bana hitap eden bir şey yoktu aslında. Bunlara çok bakmadım. Benim tarzım kesinlikle bu arkadaşlar. Hem rahat hem şık. Bu takım aşağı yukarı bin iki yüz bin üç yüz lira olması lazımdı. Tam hatırlayamadım şu anda. Bu ceket de çok güzel. Yeni sezon. Biraz şuraları da gezelim. Oo, bu takım da çok güzel. Pembe olan her şeyi çok seviyorum. Ama fiyatı dokuz yüz T L'ydi. O yüzden bence almaya değmez.
Değerli misafirlerimiz, kırmızı etiketli ürünlerde yüzde elliye varan indirim fırsatını kaçırmayın.
Hep elim siyahlara gidiyor.
Keyifli alışverişler dileriz.
Siyah çok kurtarıcı değil mi sizce de? Bu ürün de üç yüz T L civarıydı. Sanırım bu taraf indirimli ürün bölümüydü. Asansörden selamlar arkadaşlar. Şimdi üst kata çıktım. Burada, e, iç giyim bölümü var. Aynı zamanda da ev eşyalarının olduğu bir bölüm var.
Ay bunlar çok tatlı. Oğluma alsam mı acaba? Ama ev oyuncak kaynıyor. Almayacağım. Buna bir son vermem lazım. Bir de buna bu kadar para verilir mi Allah aşkına? Yani çok ufak, çok gereksiz bir şey. Bakar mısınız? iki yüz elli T L. Bence gerek yok. <laughs> Hadi devam edelim. Bunlardan harika salata tabağı oluyor. Çok rahat, çok kullanışlı. Aa, çok farklı bir banyo paspası değil mi arkadaşlar? Cıvıl cıvıl. Buradaki ürünler de fırsat ürünleri. yüz elli T L Winnie the Pooh'lu olanlar. Burada da tekli kupalar var. Bunlar da yüz elli T L'ydi. Havlulardan birkaç tanesinde indirim gördüm. Genellikle yeni sezon ürünleriydi. Buradaki çok amaçlı örtüler harika. Yani koltuğu, Bence kullanmak daha mantıklı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur musunuz?